Gerçi yalnız sen beni de çok şey yaptın.
He, sen de mi yüreğin acıdı? Ağlayasın mı geldi abi? Ağlama, gözünü seveyim ağlama ya.
Yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit oldu.
Abi ciddi mi diyorsun ya?
Gerçekten çok aman aman.
Ama Ama.
Yok, şehit olmamış, hastanededir.
Başsağlığı diliyor.
Hastanede mi abi? Şehit mi olmuş?
Allah'tan rahmet.
Yok, şehit olmamış.
İyi günler diyor.
Abi
Şehit olmamış, hasta, ağır hasta.
Ağır hasta biraz.
Sana sıkılan kurşun ciğerime saplanır.
Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugünkü videomuzda çok anlamlı bir sosyal deney videosu çekeceğiz. Kör bir Filistinliye insanlar yardım eder mi etmez mi? Ama nasıl bir yardım onu açıklayayım arkadaşlar. Şimdi ben ailemle burada kalıyorum fakat Gazze şehrinde, Filistin'de biliyorsunuz orada büyük savaşlar oluyor. Şu anda Müslümanlar katlediyorlar. Orada da abimin kaldığını söyleyeceğim insanlara. Mesajda da arkadaşlar şurada okumuş olduğunuz gibi abimin öldüğünü, şehit olduğunu söylüyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. O mesajı insanlar bana okuyacak. Bakalım insanlar okuyacak mı, okumayacak mı, yoksa yalan mı söyleyecek? Hep beraber izleyip göreceğiz arkadaşlar. Umarım güzel bir video olur. Bu tarz daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman videoya geçelim. Kimse var mı?
Nereye gideceksin?
Mesaj geldi telefonuma da bir okuyabilir misin abi?
Ya, Tamam da ben bunu nasıl okuyacağım ben?
Göremiyorum ben. Abi
Ben beceremedim. Şu gençler gelsin durumlar. Beyler şunu bir şeyine bak, ben gözü pek fark ediyor. Adres gelmişler. Bu, bir bak hele.
Mesaj geldi de bakabilir misiniz acaba?
Mesajı okusana bir zahmet.
Şuraya bakalım abi. Uğur Bey merhabalar. Ben Filistin Sağlık Bakanlığı'na bağlı Gazze Şifa Hastanesi'nden Doktor Yasser Abbas.
Ha. Adres neydi?
Size 24 saat...
Duyamıyorum ama sesli okur musunuz acaba?
Ha, duyuyor musun?
Abim oradaydı da. Bir şey mi olmuş?
Uğur Bey merhabalar. Ben Filistin Sağlık Bakanlığı'na bağlı Gazze Şifa Hastanesi'nde Doktor Yasser Abbas. Size 24 saat gibi bir sürede ulaşmaya çalışıyoruz.
Evet.
Telefonlarımızı açmıyorsunuz. Bunu buradan bu şekilde söylemek inanın hiç istemezdim.
Ne olmuş? Kötü bir şey mi olmuş?
Okuyorum. Biliyorsunuz ki Gazze'de yapılan işgalci İsrail saldırısından dolayı ağabeyiniz hastanede kaldırılmıştı ve dün sabah saatinde durumu kritikleşerek yoğun bakıma alındı ve üzülerek söylüyorum ki yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit oldu.
Evet. Abi ciddi mi diyorsun ya?
Gerçekten çok aman aman.
Ama Ama.
Kimse var mı acaba?
Aa, sen nereye gidiyorsun?
Abi Esenyurt meydana gideceğim de ben.
Esenyurt meydana nasıl gideceksin?
Dolmuşa binecektim burada bir yere.
Gel o zaman ben seni dolmuşa kadar götüreyim.
Tamam ama abi ondan önce bir mesaj geldi.
Ne?
Abim Filistin'de de. Ondan mesaj gelmiş olabilir. Bakabilir misin abi?
Seni tuş kilidi ne?
Yok yok, açık ekranı kaydırman lazım abi. Az önce bir mesaj geldi abi. Ses geldi de.
Vallahi kardeş ben pek anlamıyorum o işte de. Süre içerisinden.
Süredir ulaşılmıyor.
Evet doğru mu?
Çalışıyorum.
Şey yapma. Evet abi.
Lütfen.
Abimi hastaneye kaldırmışlardı Filistin'de o da. Gazze'de. Savaş oluyor ya.
Ha.
Savaşın oradaydı. Bir şey mi olmuş abi? Hastane hastane diyorsun abi.
Dur bir dakika. İnan ki.
Sen şey yap.
Genç birisi yok mu abi okuyabilecek?
Vallahi kimse şu anda bilmiyor. Ben bilmiyorum, o da bilmiyor.
Endişelendim.
Niye? Endişe mi?
Hastane diyor abi.
Şey, başka hele bu mesajı oku ya. Ha kardeşim benim, hele gel.
Sen burada mı oturuyorsun?
Aynı ailen orada oturuyorum. O tek oturuyor.
Amcaoğlu hele bunu bir okuyor.
Yok, bakın bu ne diyor?
Uğur Bey diyoruz. Merhabalar, ben Filistin'de Sağlık Bakanlığı'ndan bağlı Gazze Şifa Hastanelerinden Doktor Yaşasın abisi.
Sesi duyamıyorum ama.
Sizden 24 saat gibi bir süre yaşamaya çalışıyoruz. Telefonlarını açamıyorsunuz. Bunu buradan bu şekilde söylemek mi? İnanın hiçbir istemedim, biliyor musunuz? Gazze yapılan işgalci İsrail saldırıya dolayı AB'ye ve hastaneye kaldırmış ve dün sabah saatlerinde kritik gerçekleşen yoğun bakımda anında üzerine söylüyorum.
No.
Yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayan şehit oldu.
Kim?
Gerçekten çok evet.
Ciddi misin abi? O mesaj ciddi mi? Şehit mi olmuş abi?
Dur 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 dur.
Yok, şehit olmamış. Hastanededir.
Başsağlığı diliyor.
Hastanede mi abi? Şehit mi olmuş?
Allah'tan rahmet.
Yok, şehit olmamış.
İyi günler diyor.
Abi
Şehit olmamış hasta, ağır hasta.
Ağır hasta biraz.
Sana sıkılan kurşun ciğerime saplanır.
Şöyle oturalım.
Gel gel kardeş. Kenara al otur.
Ya gel şöyle otur. Şöyle otursana sen.
mesaj nereden gelmiş abi?
Otur.
Abi ciddi mi diyorsun ya?
Devam et ya. Tümüne rağmen kurtulamayarak şehit oldu. Gerçekten çok üzgünüz.
Allah rahmet eylesin.
Başınız sağ olsun diyor.
Başın sağ olsun.
Mesaj nereden gelmiş abi?
Özel numara atmış. Nereden gelse bilmiyorum.
Abi gözünü seveyim yapma ya.
Allah aşkına iyi misin?
Yok ya.
Gençler onu karşıya geçirip de minibüse bindirme şansınız var mı? Esenyurt meydana bindirin. Ha şu karşıda bir daha. Böyle bir sıkıntı yok. Ne olacak ki? Değneğini al. Seni Esenyurt meydan minibüsüne bindirsinler.
Aynen şeyde mi?
Meydanda mı aile?
Aynı meydanda abi.
Değil mi?
Yeni attılar abi. Az önce ses geldi.
155'ten yardım isterseniz bunu götürsün ailesine teslim etsin. 155'ten böyle böyle şehit olmuş meydanda görmüyor diye. Ha, eder eder. En güzel 155 yardım eder.
He.
Ağır mı hastaymış?
Hastanede.
He.
Hastanededir şu anda.
Hastanede.
Bir şey olmamış değil mi abi?
Yok yok bir şey olmamış. Sen şimdi nereye gideceksin?
Meydana gideceğim abi.
Tamam.
Abi ölmüş mü?
Yok yok ölmemiş.
Yok yok. Ölmemiş.
Sadece hasta değil mi?
Ağır hasta.
Ağır hasta sadece.
He.
Evet.
Hastanede.
Sen şimdi buradan arabaya binip meydana mı gitmek istiyorsun?
Evet abi.
Tamam gel ben seni götüreyim arabaya kadar gel buraya.
Tamam. Tamam çok sağ ol.
Gel. No, şey ben tutacağım.
Abi.
Sen serbest yürüyemiyorsun değil mi?
Evet abi.
Ağır hasta.
Ağır hasta.
He.
Abi yalan konuşmuyorsun değil mi? Bak vallahi hepten üzülürüm abi öyle.
Abicim daha kader neyse odur.
Abi,
Öyle öyle okudu öyle söyledi. Gel.
Sana sıkılan kurşun.
abi bir şey söyleyeceğim. Arama. Sosyal deney videosu çekiyorduk. Çok teşekkür ederim tepkinizden dolayı. Kameramız şurada abi. Çok sağ olun. İnsanların tepkisi ne olur diye ölçmeye çalıştık. Böyle bir olay olduğunda. Gerçekten hemen destek oldunuz, yardım ettiniz.
Destek olmaz ya.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Elim falan titredi senin de. Gerçekten çok şey yaptın, üzüldün.
Ya ilk başta nasıl tepki vereceğimizi bilemedik zaten.
Aynen bir anda oldu. Ya bu tarz videolar zaten hep var sosyal deneyde biliyorsunuz.
Hangi kanalda veriyorsunuz?
Ama gerçekten sen bayağı üzüldün. Valla çok.
Ya nasıl üzülmeyin?
Evet ya elim falan titriyordu.
Haber.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim. Görüşürüz. Sağ olun. İyi günler. Bay bay. Abi bir bakar mısın? Bir saniye.
Ne? He.
Şurada kameramız var. Sosyal deney videosu çektik sana.
He.
İnsanların tepkisini ölçmek için. Acaba yardım ediyorlar mı, etmiyorlar mı diye ölçmeye çalıştık.
Lao to heya.
<laughs> Çok sağ olasın abi. Allah razı olsun.
Lao to heya. Gerçi yalnız sen beni de çok şey yaptın.
He, sen de mi yüreğin acıdı? Ağlayasın mı geldi abi? Ağlama, gözünü seveyim ağlama ya. Ağlama, ağlama. Ağlama abi. Tamam, sıkıntı yok.
Allah Allah
Boşver. Gerçekten çok kötü bir durum. Allah kimseyi bu duruma düşürmesin.
amin. Ama bu da çok güzel bir şeydi, manzaraydı.
Evet abi ben...
Evet.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu videomuz da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Amacımız İsrail'den, Filistin'den, Gazze'den prim kasmak değil arkadaşlar. Yani gündemle alakalı videolar çekmeye çalışıyoruz. Bu tarz videolar da devam edecek. Siz de hangi tarz videolar istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.